Efendim, Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde şehit düşen 28 yaşındaki piyade üsteğmen Serkan Erkuş memleketi Malatya'da vatan toprağına emanet edildi. 3 aylık nişanlı olan şehidimiz dualar ve gözyaşlarıyla sonsuzluğa uğurlandı. Şehidimize Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Tarifsiz bir acıydı yaşadıkları. Sıkıca tuttuğu kardeşinin fotoğrafını bir an olsun bırakmadı kız kardeşi. Annesi, babası güçlükle ayakta durabildi. Pençe Kilit operasyon bölgesinde şehit olan piyade üsteğmen Serkan Erkuş son yolculuğuna gözyaşlarıyla uğurlandı. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit operasyonu bölgesinde görevliydi piyade üsteğmen Serkan Erkuş. Teröristlerle çıkan çatışmada yaralandıktan sonra şehit düştü. Şehadet haberi memleketi Malatya'daki ailesini yasa boğdu. 28 yaşındaydı şehit üsteğmen. 3 ay önce nişanlanmıştı. Ailesi düğün hazırlığı yaparken acı haberi aldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şehit Üsteğmen'in cenazesine Malatya'da binlerce kişi katıldı. Ailesi görevlilerin yardımıyla ayakta durabildi. Kız kardeşi Serpil Erkuş da şehidin üniformasını giyerek top arabasının önünde kucağında abisinin fotoğrafını taşıdı. Şehit Üsteğmen gözyaşları içinde toprağa verildi. Teröristlerle mücadele de aralıksız sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı şehidimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız diyerek Pençe Kilit operasyonu bölgesinde tespit edilen 7 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.